Ben videoyu ben başlatayım mı? Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün şimdi oyun oynuyoruz Roblox. Ha? Ha, bir şey yazdı. Şimdi daha bir sonra aa, bağlantı kesildi.
Vah.
Vah vah.
O sırada bir.
Ev futbol.
Hayır, futbol, süper futbol.
Ev futbol. Bu futbol. O sırada ben.
Ali yapma. Takım seçti. Hayır.
Kimden Galatasaray.
Galatasaray çıkmayacak ki. Burada. Suudi Arabistan'ı seçiyorum. Allah senin gibi telefonu amına. Ay yapma ya. Siktir git amına koduğum. O benim yüz bin. Siktir git ya. Ya senin gibi telefonu ben götünü var ya. Başka bir şey istemiyorum. Hayır, hayır.
Ya dede. Oynamıyor mu? Bak tükürmeyin.
Siktir lan orospu yarrak beyni. Şimdi küfür edeceğim iyice ya. Küfür ettiriyor adamlar. Ya küfür. <laughs>
Ben bu nasıl ya ben yapmıyorum. Ben hiçbir de tükürmüyorum. Sen yaptın bir de. Ama tükürüp ben tükürmüyorum.
Ya yürü git ya telefon.
Ya yürü git telefon.
Hadi yürü git lan. Siktir.
Ya ne dedin? Ne?
Yürü git Ali. Döverim bak.
Anneme söyleme.
Abi. Anneme söylemem.
Ali söylersen sen de beni taklit, ben de seni tak, sen beni taktik taklit ettiğimi sö- ne söylerim. Ali bakmıyorsun ki boşuna gel.
Abi bu köyde bir sürü şakirler geliyor ya. Allah rızası için.
Ali bak yapma.
Hiçbir şey bırakmayın diyor.
Ya döne sus la.
Yemek verin diyor. Allah rızası için.
Döne.